İsteyin seç Daryl al.
Geri...
Sonra Piper al.
Acaba geri nani mi
Brock al.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
seçsem?
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Oğlum geri nani seçemezsin. Farklı karakter seçsen.
Ben bir sesli olun. Furkan videoya girmeye çalışıyor.
Şu an buradaki herkes zaten Zoom'da konuşuyor.
O da hazır.
Tamam. Lan sen iste. Cezalı challenge oynuyoruz.
Aynen.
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 Sizin arkadaşınızın hepsini tekrar
Hazır verin.
Bir dakika vereceğim de şu an karakter seçeceğim, bekle.
ya.
Kazanan herkese ceza veriyor.
Aynen öyle.
Az önce bana Çınar'ın verdiği ceza. <laughs> Göstersene Furkan.
Neydi?
Klibe bak.
Aynen ya.
Sohbet.
Göstereyim. Bu. <laughs>
Bir dakika.
Arkadaşlar gördünüz.
Bana da taşımı harcattılar.
Ama ne diyeceksiniz? Ben neyim?
Berkay hadi.
64 elmasım vardı.
Tamam bekle.
Bir tanesiyle Brawl Pass, diğeriyle de büyük kutu aldım.
Sen... Tamam.
Şimdi yenildiniz kankiler.
Ya sen orada Çınar beyinli.
Ve Albay Rap aldım.
Lan sen sütümü alıyorsun terbiyesiz tavuk.
Ne oldu lan? Ölüyor mu?
Bok ölüyorum. Sen ölüyor musun lan?
Albay Rap aldım. İşiniz çok zor.
Üçünüz yan yana mısınız?
Ha Yusuf'la yan yanayız.
Beko şansına küs. Öleceğim birazdan. Yusuf çok iyi oynuyor.
Gel lan kelle paça.
Oo.
Oğlum sen ne oldun lan? Ananı kaç rank.
Bul geliyor.
Run nı nı nı. Sen team team.
Anasını al.
Hadi. <laughs>
Tamam. Yusuf team.
Ay, Berkay.
Hayır team yok oyunda.
Var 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 evet.
Barbar gibi de.
Berkay kim olan?
Ya yok.
Var.
Oğlum yok. Hile yapıyorsunuz şu an. Size
Hayır.
Berkay gel
ceza al.
Oğlum kurallarda öyle bir şey yoktu.
ikimiz team olan.
Tamam.
Lan!
Oğlum vardı ya. Team olmak yok dedim. Öküz müsün?
Yo demedin.
Evet, bul öküz demek.
Uydurma kanka.
<laughs>
Boğa mıydı, öküz müydü neydi? İsmini unuttum.
Oğlum az önce team olmak yok dedim.
E vursa öleceğim bak.
Tamam dediniz. Şimdi video geçtiğimiz anda
Furkan gel şunu sıkıştıralım. <laughs>
Tamam.
Hop hop hop. Size.
Sen Albayraf'ı çok iyi karakter mi sanıyorsun? Bok gibi karakter.
sütü lafı koydu.
Oyun.
Niye koyuyorsun lan lafı?
Tutu çok güzel kaçtı.
Terbiyesiz tavuk.
Hayır ben tek aldım.
Hadi Çınar benim şerefimi alırsın koçum. Şunların ağzına metot koy.
Lan! <laughs> Yusuf sattı beni.
<laughs>
<laughs> Ne oldu? Team yok dedim ben, yalan söyledim orada.
Allah.
Şaka yaptım. Tabii ki de team yok.
Az önce beni öldürdün.
Gel bakalım Yusuf eminim ki işiniz bitti.
Hadi bunun da ağzına pul biber koy.
Abi.
Harikasın.
Berkay'a asla ceza vermiyorum.
Niye?
Sadece Berkay'dan tek isteğim Berkay bir dahaki tur ve bütün turlarda seninle team olalım.
Tamam.
Tamam, bu kadar.
Hadi ben Furkan gel bize sonsuza kadar team olalım.
Hani team yoktu?
Yusuf!
<laughs>
Anlamadım ki.
Yusuf!
Team yok.
Var var hadi Furkan ben de
Tam team yok da.
Furkan sana da bir şey
seninle
Yok yok tamam lan yok.
demiyorum.
Team yok da.
Furkan, Yusuf.
Çınar bana ceza ver. Ver. İlk ben mi yenildim lan?
Evet.
Tamam ceza ver bana.
Hayır, aynen Berkay ilk yenildi.
Ceza.
Berkay, bütün turlarda benimle team olacaksın, ceza bu. Furkan, sana
Lan hayır. O zaman çok pis haksızlık olur.
oğlum onlarla Furkan, bir sonraki turda senle Berkay da bizimle team olacak.
Yok yok bir şey olmaz.
Aha yandık.
Tamam ben tek başıma alırım ki. Şimdi aynı karakteri aldığımı siz bilmiyorsunuz.
Ya. Ya kaydır yanını.
Yok olmasın olmasın, ben Furkan'a güvenmiyorum. Tamam, Furkan ceza veriyorum.
Furkan <laughs> şelalı içlerinden geç. <laughs> Hepsini gördüm.
Sen ekranı aç.
Eli aldı ya Furkan.
Oğlum yeni cezası var ya.
Ha doğru.
Bak Çınar adam akıllı ceza ver. Mesela şunu ver Çınar.
Özel chatten yaz. Özel chatten yaz.
Özel chat mi?
Zoom'un bana özel chatinden yaz. Evren'de ne yazıyor ona tıkla. Çınar Hayat yazıyor.
Evet.
Hadi ver artık cezanı.
Tam kendi cezamı Çınar'a yazdım şu an.
Neden? Ha tamam.
Furkan.
He?
Sen ne aldın? Söylemek yok doğru. Hey.
Evet yok.
Şimdiki herkes kendi cezasını Çınar'a söylesin. DC'de. Ben söyledim.
Hayır öyle bir şey yok.
Abi Berkay senin yazın bana gelmedi. Tekrar atsana.
Ya tamam şimdilik diyeyim o zaman. Cezam kulübe küfür etmek katılıp. Yani katılıp kulübe küfür edeceğim. Hem de ünlü.
Tamam Yusuf'a cezamı veriyorum.
Tamam şu an bir dakika ben ne diyorum? Kulüp ara diyorum. Şah kabağı. Şah damar. Şah damar. Evet.
Ne çıktı? Kulüp bulunamadı.
Şu anda cezam şu.
Fenerbahçe diyeyim. Yok. Aa, Galatasaray'ı küfredeyim.
<laughs> Çok iyi oldu.
Yusuf ekran aç. Ekran.
Tamam açıyorum.
Hemen Galatasaray arıyoruz. Hemen onları küfür ediyoruz. Popüler de buldum.
Yetkim yok Furkan, yetki versene.
Ne ettiyse?
Ekran açma yetkisi.
Bekle.
Çok büyük küfür ettim ya. Şimdi kaçma zamanı.
Ne ettin?
Veremem.
Ananı halaya kaldırıp havada seyirleşin.
Vardı, ben hala ekran açamıyorum.
Yusuf ekran aç.
Furkan verdiğinden emin misin?
Tamam ettim, şu an kulüpten geri ayrıldım.
Veremem, videodayım.
Tamam.
Neyse Çınar, 10 elmasım var, 180 altınım var, ne yapayım?
Ekran aç.
Açamıyor. Boş ver. İşte ben bir tane arkadaşla he girdim.
Arkadaşlara gir. En yukarıdaki kişi kim?
Tamam Kemal Leon sildim gitti.
Onu neden sildin?
<laughs> Yusuf.
Sana ekleriz, hadi hazır.
Ben sil demeyecektim.
Evet arkadaşlar, herkes kendi karakterini seçsin.
Ben seçtim.
Lan ne seçtiğini söylemezse şimdi şokulu.
Çınar çevrim dışı oldu.
Niye?
Çınar gitti. Çınar'a atayım mı?
Yok atma. Hani?
Attım, çevrim dışı oldu. Hadi gelin 3 kişi kapışacağız.
Tamam. Hazır.
Berkay hazır.
Tamam.
Hadi bakalım kim alacak?
Yandınız bu sefer Furkan Reis güzel bir karakter seç.
Ne seçtin lan?
8 bit. Ana oy.
Söylemek yok.
Niye söylüyorsun lan?
<laughs> Ben bir dakika ne söylemem.
Aa, benim en pro oynadığım karakteri seçmiş. Neyse.
<laughs> Yusuf inşallah ölür. Yusuf dibime girmiş.
Öldün mü?
Ölmedi.
Şu an öldürüyor mu?
Yaşıyor.
Ne yapıyorsun lan?
İkimiz de şu an kapışıyoruz. Aha naneyi yedik.
Biliyorsa gel lan.
Ben de geleyim mi aranıza?
Yemiyor.
Kolet mi aldım Berkay? Kolet kötü.
Lan yeter.
Sen şimdi sıçtın bana kötü diyen. Kaçıyor velet. <laughs> Yük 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 yük. Tamam. Aa, burada da yük var.
Ultiyi doldurayım, siz ne yapacaksınız lan?
Oğlum ben yük babası oldum. 10 yüküm var artık.
He he uydu.
Yine de alamayacağım bizi.
Tamam. 8 yüküm var şu an. Yük kasıyorum ben de. Oğlum sen de Furkan'ı sıkıştırmışsın maşallah.
Evet maşallah.
Kankacım yardım et.
Tamam. Onluk oldum. Gel şimdi Yusuf. İngilizce bakayım. Gel abisi gel. Gel kuç kuç kuç.
Şak.
Berkay abi beni kurtardı.
Bu arada bu Berkay 7'sin.
Aha nane yedik.
Colette'in 3000 vurması %100 imkansız.
5000 vuruyor deli.
Oğlum hile değil,
O
Lan!
uydur.
olsa bile 2000 vurmalı.
Oha!
Hile değilim. Yalan atıyor. Ben o hem hile yapsam banlanırım hızlıca.
Deli 5000.
Tamam, hemen en iyi oynadığım karakter. Na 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 na.
Deli 5000 vuruyor ya.
Tamam, ben şurada biraz gazla bekleyeyim. Bu şimdi sıkıştıracağım.
Ben 8 bit almış mıydım ya?
Na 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 na.
Neyse alayım.
Lan ya abi ya.
Ben girdim şu an.
Ya seni alıyorum ama Çınar.
Ana Çınar geldi.
Çınar alıyorum senin takımı.
Tamam, şimdi ikinize ceza vereceğim.
Hadi hızlı, video uzun olacak.
Tamam. Şimdi Furkan sana bir ceza veriyorum.
Oğlum ben Berkay'a ceza...
Kaç elmasın var?
4
Kaç para?
Takım dolu.
Çınar kabul et.
Evet.
2
Takım dolu.
Bir dakika. Ne yapsam ne yapsam.
Dolu diyorum Yusuf'a.
Heh, anladım. Şimdi kulübe tıkla. Oradan.
Tıkladım.
En ama en popüler gruba girebil. Eğer kupan yetiyorsa gir. Oraya sığ. Bana karakter vermeyenin hesabını verir. İşte hesabınızı verin. Yoksa sizi Supercell'e banlarım de.
Oo.
<laughs> Tamam.
Aslında bir de hesabı veriyorlarmış.
Benim Berkay'a cezam var.
Dın dın dın.
En ünlü kulüp.
Benim Yusuf'a ve Furkan'a cezam vardı.
Abi ben böyle yazayım böyle.
Tamam. Şimdi Yusuf'a veriyoruz Furkan onu yaparken. Yusuf.
Hı, evet.
Cezan öbürkü maç hangi karakter kullanman olacak?
Beko ben çevrimiçi olan bir kulüplere girip öyle diyeyim mi?
8 bit. 8 bit kullanacağım.
Hayır. 8'i seçtirmem sana ben.
Hayır 8 bit alacağım. Ne alayım lan? Söyle ne alayım?
Tik. Tik.
Oğlum benim
Valla
Tamam Tik.
cezam da yok muydu?
Tik oğlum bu çok güçlü. Tamam Tik uyar bana.
Ben size ceza verecektim.
Tamam, tiki aldın değil mi?
Aldım şu an.
Furkan ne oldu? Ne dediler?
şu an yazıyorum.
Oğlum benim de size cezam vardı. Bir cevap verin lan.
Çınar boş ver onu, boş ver. O el geçti. Hadi hazır verin.
O da geçti tamam.
Dedim adamların
Bu maçta ben
Tiki
sesini
sizin
aldın mı?
aldım.
ağzınızı kıracağım.
Kulüpten attılar.
Oha!
Kulüpten attılar.
Çüş.
Tamam hadi hazır verin. Aldım tiki ben.
Dur kulübe tekrar girmeyi deneyeceğim.
Şimdi siz bittiniz.
Kulübün ismi ne?
Cezaları gömçüreceğim.
Loveli.
Efendim?
Loveli.
Ne zaman hazır vereceksiniz?
Tamam hadi hasır verin. Hasır. Hasır.
Hayır, çok kötü karakter seçmiştim.
Lan
Şimdi
De bu
ben
seç.
Colette ne
karakter
Şimdi var ya,
aldı?
değiştirmedim.
cezaları gömçüreceğim sizi. Yusuf hariç.
Ben niye hariç?
He, hile.
Yusuf'a ceza vermeyeceğim.
Hack.
Niye bana vermiyorsun?
İstemiyorum.
O zaman ben de kazanırsam kimseye değil sadece Çınar'a vereceğim.
Niye sana vermiyor? <laughs> Hayda.
Al kapak. Çınar senin nane yedim ko.
Lan şuradan bir çıkayım.
Yavaş yavaş yükleri toplamaya başlıyordu Berkay. Dın dın dın.
Ben sen 8 bit almıştın. Tekrar alamazsın ki.
Karakter değiştirmeyi unuttum reis.
Neyse o zaman.
Aa, 8 bitmişsin. Selam abi. Ben şu an Çınar'ı öldürmekte dertte. Sen niye bu kadar hızlısın lan fıçıcım?
Oğlum birbirinin
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun deli?
Al o zaman.
bir tane şey dolunca
Yalnız Berkay bana çok güçlü karakter seçtirdin.
Ha, aşırı güçlüydü. Şimdi geberdin. Harikasın.
Aha.
Yine mi? Çınar yine duvar arkası vurdu.
<laughs> Ya oğlum bu ya.
Nasıl vurdu lan?
duvar arkası vurmadım ki.
Ya hey hey maçın tekrarına bak. Vurdum duvar arkası.
Beko zıpladı lan. Aha. Bok yedik, Çınar bana saldırdı.
Ben kazansam size ne cezalar vereceğim biliyor musunuz?
Ha, verirsin.
O
Aramızda halay hoplatacak bir ceza.
yüzden artık bu karakteri seçme vaktim geldi.
Furkan gel team olarak sana ceza vermeyeceğim.
Hayır, team yok. Ya!
Ben de Bibi olsa çok iyi olur.
Duvar arkası vuracak.
Bibi yok mu sende?
Yok ki bende Bibi.
Oha! Duvar arkası vuruyor.
Hayda.
Hile, hile. Seni süper seni şikayet edeceğim.
<laughs>
<laughs>
Baksana duvar arkası vurdu beni, öldürdü direkt.
Şahla batan yaptı. En azından üçüncü olduk.
Oğlum bak vurdum lan. Bak buldum.
Şu an vurabiliyorsun sen duvar arkası ya, vurabiliyorsun şu an.
Kanka.
Oha! Reis dur, sakin ol. Sana ya çıldıracağım.
Oğlum Çınar babanın yanına. Lan 15 yıldır bu oyunu oynuyorum. Benim yanıma hiç kimse gelemez.
15 mi?
Yalan atma.
Yalanını seveyim, inananı kaldır yalanını.
5 yıl 5 5.
Çınar yalan atma.
5 yıl mı?
Oyun oynamam.
Oğlum 5 yıl önce bu oyun yoktu ki.
Oğlum. Doğru. 4 yıl önce.
10 yıl lan 10 yıl.
4 yıl önce vardı.
4 yıl önce oynuyordum. <laughs> Yanlış dedim lan.
Ben de 3 yıl önce oynuyordum.
Aynen, biz Furkan'la oynuyorduk.
Ben 2 yıl önce oynuyordum. Hadi hazır. Verin cezaları.
Oğlum bir durun lan.
Lan hadi ceza ver.
Karakter seçeceğim daha anasını avradını.
Çınar hızlı ver, seri ver.
Aa, biri
Eşek gibi sesi açan kim?
Çınar <laughs> kim olabilir?
Lan seni aldım söyledim. Bak.
Çınar şeyini aldıysa o zaman.
Hadi lan.
O zaman. Çınar ne zaman ceza vermeyi düşünüyorsun?
Hayır hayır hazır deme. Son saniye.
Ceza ceza ceza.
Bir dakika, Galenin süper sahası engelleri çarpan düşmanlarını bir saniye saniyesi.
Furkan'a cezam yok.
Oha.
Yusuf'a cezam yok. Berkay'a ceza var. Yok, Berkay'a cezam da yok. Bu gönlüm, bu tur temizim abi.
Yani,
Diğer tur beni kirletirseniz kirlenir ve cezaları basarım.
tamam hadi hazır. Berkay hazır ver.
Yusuf.
Hadi hazır mı?
Çınar'a şapala vurma zamanı gelmiş.
Evet. Herkes Çınar'la oynasın.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Allah herkes Çınar'a atsın. Çık çık çık.
Cezalarımı veriyorum.
Ver hadi hızlı.
Şaka yaptım çünkü.
Seri ver.
Bana verdin mi Çınar sen?
Hadi ya, hazır verin.
Berkay'a cezam yok.
Aynen hadi hazır. Çınar hazır ver.
Furkan bir tane kulübe gir, o kulübü söv. Yusuf bir kulübe gir, o kulübü söv.
Kulübe gireyim ne yapayım?
Söv.
Benim şeyim ne?
Ben hemen. Ananızı si <laughs>
Hangi kulübe girdin?
Ya Çınar benim cezam ne diyorum? Trambolin miyim?
Krallar diyor.
Baksana bana.
Berkay, senin cezan benim kulübüme girmek.
Allah seni davul etmesin. Neyse gidiyorum. Kulübün ismini lan.
Zaten kulüp...
Top beyinli.
Oğlum üzerime tıkla, üzerime tıkla.
He, beyin bedava.
Profilde iyi de öyle hızlıca girmiyor.
Aferin.
Yok edemiyorum Çınar. Sansür yapıyor her türlü.
Çok güzel ceza ver.
Tamam Yusuf, o zaman sen de benim kulübüme gel.
Oğlum ne oluyor öyle sürekli öksürüyorum.
Furkan.
Tamamdır. Benim görevim bitti. Hadi hazır verin.
Tamam, hazır ver.
Video çok uzun oldu ya.
Haydi hazır verin aslanlar.
Bak.
Hani hadi hazır verin.
Hayır, troll yapamadım.
Var ya, bir tane karakter alacaktım neyse de.
Var ya sizin havradınızı mı dedin lan az önce, o ne öyle?
Oh güzel yanımda kimse yok.
Allah belanı
Rahatım.
İşte bu. <laughs> Çınar öldü.
vermesin.
Güzel Çınar gitti hadi herkes Çınar'a hayvan gibi ceza verecek.
<laughs>
<laughs>
Oğlum herkes veremez ki, sadece Furkan bana verebilir.
Yo, kazanan verir. Hiç her şey yanlış. Beğenmedim tipinizi.
Yani Furkan kazanırsa Yusuf ve Berkay bana ceza veremez.
Onun için. Hayır!
Hadi be.
Emzi mi aldın lan sen?
Yusuf yiyorsa gel. Hadi koçum.
Yusuf yemiyorsa gelme. Acıkmadın yani değil mi? Acıksan yerdin.
Acıkmadım.
Aha naneyi yedik. Yusuf abi. İşte bu, yendim.
Kim? Hayır.
Ben yendim. Ben yendim.
Yenildim.
İşte bu bir numarayım.
Ben saymam ki bunu, bekle maçın tekrarına bakacağım.
Oo.
Savaş günlüğü.
Çınar, ben 5000 kupa mı gerektiriyor? Terbiyesiz.
Yusuf'a cezam yok. Berkay'a cezam yok. Çınar.
Efendim.
Şu an maçın sonuna bakıyorum.
Şimdi 10 gün boyunca Brawl Stars oynama.
Evet.
Oğlum bu sayılmaz.
Evet sayın. 10 gün çok fazla.
<laughs> Bence de.
Oğlum gideceksin. Brawl Stars'la ilgili ceza vereceksin. Altına harcatacaksın. Elması harcatacaksın.
Bak Çınar.
Hadi ya bir şey verin.
Bak şey de diyebilirsin. 7 gün, 7 gün dükkanda Berkay sus.
Çınar cezam.
7 gün dükkandan ücretsiz şey alma veya dükkandan bir şey alma.
Bu aşırı büyük ceza. Dükkanda bazen mega kutu alıyoruz.
Bir hafta boyunca görevlerini hiç yapma.
Aha.
Aha.
Şu an hatta bir hafta dedin ya, sezon görevin gelmesine tam bir gün. Hatta 20 saat.
O zaman 10 gün lan, 10 gün hadi.
Hı hı. Hadi bakalım.
Çınar naneyi yedin koçum.
Hadi 10 gün hadi.
Oğlum bence bu ceza sayılmaz bence.
Sayılır bence.
Tamamdır, videoyu bitiriyorum.
Ben sayıyorum. Berkay sen sayıyor musun?
Furkan bana ceza verecek.
Tamam, Berkay'a cezam.
Sayıyorsunuz.
Beko kaç taşın var?
Ben de kazandığım zaman.
12. Bir bok yapabilecek bir şeyim yok.
Arkadaşlarım da en çok koluysun. Bence. <laughs>
Beko sen de.
Benimki Proton'a 22.000 kupa.
Beko sen de 2 hafta boyunca hiç görevlerini yapma.
Hayır.
Oo. <laughs> Bana?
2 hafta daha fena.
Yusuf sen de 3 hafta boyunca. Hadi bakayım.
Ben zaten görev yapmıyorum ki.
<laughs>
Hadi bakayım, hepiniz naneyi yediniz. Videoyu bitiriyorum.
Ben zaten görev yapmıyorum ki.
Tamam, Yusuf'unkini 2 güne düşürttüm.
Oo.
Oğlum ne alaka? Ben de bu hesaba hiç girmiyorum zaten.
Kudurun Berkay ile Çınar.
Tamam hadi hazır verelim.
Videoyu bitiriyorum ben. 20 dakika oldu.
Benden bitir.
Tamam arkadaşlar.
Bölüm 2'yi seçelim.
Şimdi cezalı challenge bitti burada. Yoksa daha da ağzımıza sıçacağız.
Evet arkadaşlar. <laughs> Cezalı challenge bitti.
Evet ikinci bölümü çekelim, çok eğlenceli.
Aynen.
İkinci bölümümüzü çekersek belamız kayar, yapmayın.
Devamı gelebilir, like. <laughs> Like atmayın diyor.
Arkadaşlar o yüzden
5 like'ı geçerse ikinci bölümü gelecek. Yine naneyi yiyeceğiz.
15 like değil mi? Sen 200 abone değil misin? 100 like iste.
Benim
He, evet.
Gelmiyor yok.
Bye bye. Bu arada bu lan Yusuf'un benim la bir durun, videoyu bitiriyorum.
takım savaşları oynayalım.
Çınar'ın, Berkay'ın ve Yusuf'un kanal linklerini aşağıya bırakacağım. Abone olun. Hadi bay bay.